Merhaba arkadaşlar. Yeni doğan örgü modellerimizin videosunu çekiyoruz bugün. Kardeşim şimdi size tanıtacak. Dinleyelim kardeşime.
Küçüğü, küçüğü doğaldı. Büyüğü de benim. Ya arkadaşlar bunlar eldiven gibi.
Evet.
Bence eldiven mi eldiven değilmiş. Şu eldiven gibi bakın.
Öyle gibi giyebilir.
Bu benim dostum. Doğaya verdim bunu.
Evet.
Bebeğimizin adı Doğa. Karar verdim. E, burada bebek var yani ablamın karnında büyük gördüğünüz gibi.
Evet.
Yeni doğan bebek modellerde başlatacağız. Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yeni videomuza başlıyoruz. Şimdi videomuz ne, ne içeriyor videomuz Melekciğim?
Kırmızı. Bebek eşelekleri, bebek doğma şeyleri, bebek bebek gözlükleri. Burada bebek var yani ablamın karnında büyük gördüğünüz gibi.
Evet, bayağı büyük gördüğünüz gibi bebek var burada.
Aa, abla önce kırmızıdan başlayalım.
Başlayalım.
Tamam. Bu şapkası vardı.
Bandanası.
Bunu da yatırıyorsun.
Hı hı.
He tamam. Bu bu bandajısı ay, benimki gibi böyle yapacak işte.
Göster bakalım.
Böyle. Sanki bardak gibi baksanıza.
Evet. Bunu annemiz ördü arkadaşlar.
Evet.
Modelini göster bakalım yakından. Şöyle aç görsün arkadaşlar.
Bak. Böyle kırmızı benimki gibi.
Evet. Aynı takım oldu.
Bu da patik. Şurada patik. Altta, altta patikler basalım. Bu, bunun şeyi aşağı gitmiyor ama aynı olması gerekiyor. Şu bakın böyle modelleri aynı.
Göster bakalım patikleri.
Ama patları aynı değil.
Senin gösterdiklerini ben alıyorum artık. Evet. Kıyafetimiz en önemlisi.
Evet.
Melek'le takım arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi annene sorar mısın acaba bunu nasıl ördü? Kaç sıra ördü? Neyle ördü?
Bu, ya bunu ben ölmüştüm.
Sen mi ördün? Anlat bakalım arkadaşlarına.
Melek ördü onu ablası.
Bunu ben şurada bulmuştum. Mağazada yapmak istedim ama yaptım, öldüm. Aynısını yaptım böyle.
Süper. Şimdi hangisine geçiyoruz?
Aferin benim kızıma.
Şu pembeye. Aa bu da bu da ablam mı aynı?
Evet. Evet, yeni doğan tulumumuz bu da arkadaşlar.
Bu da paket.
Bunu da anneannesi ördü. Bu da patiğimiz, evet.
Gül, güle güle giysin inşallah.
Aa eldiven mi?
Bunlar takımları, bunlar patikleri. Patiklerini göster bakalım, yaklaştır kameramıza.
Eldiven gibi ya. Arkadaşlar bunlar eldiven gibi.
Evet.
Bence eldiven mi eldiven değilmiş. Şu eldiven gibi bakın.
Ben karar veremedim. Acaba patik mi eldiven mi? Ben de karar veremedim.
Babet. Babet patik onlar.
Bu ne acaba Melek?
Bunu da göster.
O şapka galiba asker şapkası gibi. Maşa şapkası.
Yeşil diye asker şapkası gibi mi oldu?
Hı hı. Arkadaşlar böyle.
Evet, bunları da kaldırabiliriz. Bakalım sırada ne var? Patiklerimizi gösterdik.
Tamam.
Sırada, aa, o da ne?
Çok seviyorum.
Çok tatlı olmuş ya.
Bakamıyorum.
Bak böyle açınca bot patik oluyor bu ablası.
Aa.
Aa.
Gösterelim böyle.
Aa yani büyüyünce mi giyecek?
Şimdi giyecek ama böyle büyüyebiliyor da. Böyle de giydirebilir annesi dışarı çıkarırken.
Tamam. Böyle
Evet, bot gibi.
Şöyle de
böyle küçük küçük ayaklar gibi yap şimdi.
şimdi böyle ayağı küçük böyle yapacağız.
Bu da küçük ayak.
Tamam mı?
Hı hı.
Al bakalım göster anneciğim.
Böyle büyütebiliyoruz.
Yakından göster.
Modeli böyle.
Harikasın. Şimdi bir de
Hayvanlar gösterelim nasıl özleniyorlar.
Evet anneciğim.
Şimdi şunu şuraya koyalım.
böyle bir modelimiz daha var.
Arkadaşlar hayvanlar e, evler yıkıldıkları için üzülüyorlar. E, ayrı kaldıkları için üzülüyorlar. Aile üzülüyorlar. Sahiplerden uzak kaldığında üzülüyorlar.
Evet anneciğim.
Onu almamalıyız yani ailesinden. Üzülürler.
Dışarıda kalan hayvanlara yardım etmeliyiz, değil mi aşkım?
Sen göstersene ya telefonunda.
Evet, bu da çok güzel bir elbisemiz arkadaşlar.
Ben göstereyim. Dur ben telefonumla göstereyim ne kadar üzülmelerini.
Önce bunları önce bunları gösterelim sonra onu tamam mı?
Hı hı.
Evet, senin en sevdiğin modele geldik. Acaba bu model nasıl bir model?
Bayağı çok uzun.
Göster bakalım. Bu da bizim yeleğimiz arkadaşlar.
Hmm. Papet gibi.
Evet, popit gibi göster bakalım.
Bak çok büyük gözüküyor.
Harika bir model olmuş o da değil mi?
Hı hı.
Evet, bunu da kaç aya kadar giyebilir anne?
Bir yaşına kadar giyer.
Bir yaşına kadar giyebilir.
Ya da kozlar bir.
Evet.
Sonra da elbiselerinin üstüne de bolero gibi giyebilir.
Bunu, bunu daha çok seviyorum. Bu benim dostum. Doğaya verdim bunu.
Evet.
Bebeğimizin adı Doğa. Karar verdik.
Evet, doğa olmasına karar verdik biz. Ablasının adı da Almina Melek, değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bunu
Ve benim ablamın adı da Hilal.
Evet, memnun olduk. Evet arkadaşlar, bunu bir yaşına kadar giyebilir.
Anneanneye bakayım.
Daha sonrasında da e- eteklerinin, elbiselerinin üzerine bolero şeklinde giyebilir. İçine beyaz bir body ile beraber. Evet, bunu gösterelim.
Aa, be- benim oyunum, benim eğitici oyunumun adı Body, Body ile öğren, öğreniyorsun. Ondan sonra oynuyorsun.
Ondan sonra yemekleri öğreniyorsun. Canavar yok şeylerini öğreniyorsun.
Evet biliyorum. Evet. Şimdi bu yeleğimizin de bu yeleğimizin de kapşonu var böyle.
Benim oyunumun adı öyleydi. Hadi.
Bu da kaç yaşında giyebilir bunu anne?
Bir yaşından dört yaşına kadar giyebilir.
Dört.
Aa, 1 yaşından 4 yaşına kadar. Bir adet daha tulumumuz var bu şekilde şapkasıyla beraber.
Ee, bu ne ablacığım?
O da göster bakalım ona ekrana. O da banyo yaptırırken kullanacağımız süngeri.
Ay. Sen
Onunla yıkayacaksın.
Kafasına mı dokunalım?
Melekciğim. Melek gösterir misin patikleri?
Bakın çok küçükler. Bunlar da mı büyüyor anne?
Yok onlar küçük.
He.
Bot patik onlar.
Evet.
Gösterebilirsin orada yakında.
Bu patiklerimizin yelek takımları da var. Aynı zamanda bu şekilde küçük minik minik patikleri var.
Şimdi neyi gösterelim? Bir dakika.
Bunlar bu şekilde patikleri.
Nereye gördün?
Bu da onun yeleği.
Evet bu da yeleğin takımı.
Şimdi öbür şeyin öbür küreğini gösterebilir miyiz abla?
Bu şekilde. Şu, önce bunları sırayla.
Onları bırak aşkım. Onları bırak o.
Yeleği göster.
Sonra.
Bu da hırkamız. Bunu kaç yaşına kadar giyebilir?
Ah, anne sen söyleme.
İki buçuk, üç yaşında. Evet.
4 ya da 5, 6, 8, 9.
Tamam 9 yaşına kadar giyebilirmiş arkadaşlar.
Bu arada benim telefonum oldu arkadaşlar bakın.
Evet yeleğimize geliyoruz.
Ama böyle çeviremiyor.
Gel Melekciğim. Yeleğimiz. Bunları böyle annem çiçekli desenlerle ördü.
Hı hı.
Pembe pembe. Bunun patikleri de var. Aynı şekilde takım olan. Böyle. Bunun bir de takım olarak böyle bir tulumu var.
Tulumu
Bu şekilde tulumumuz var. Patiklerini de göstersene anne aşağıda. Bu şekilde tulumu var.
böyle anneciğim.
Bir de bunun şapkası vardı sanırım.
Şapkamız da böyle.
Hayır, şap, şapka bu.
Küçük.
Evet, bir tane daha.
Annem karış, annem karıştırmış.
Evet. Bir tane daha şapkamız var.
Böyle yakından göster aşkım istersen.
Çünkü aynı. Eldiven gibi arkadaşlar ama şapka bu da yelek. Çünkü aynı yelekteler.
Evet anneciğim.
Evet, takım yaptık.
Annem şaşırmış.
Evet.
Evet, bu bebekler için neydi Melek?
Singeler.
Göster bakalım.
Dü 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 dü. Bu çıldırmış arkadaşlar. Bu zürafa çıldırmış. Bu da
Bu da Meleğin. Bu meleğin, meleğin zürafası.
Bu da kapadı be.
Büyük çocuklar için böyle kocaman bir zürafa.
Bu da Doğan.
Bu da çıngıraklı.
Çok alıştım artık. Artık onunla uyuyorum. Sımsıkı tutuyorum onu. Böyle tutuyor.
Ne geldi? Hemen
Küçüğü, küçüğü de vardı. Büyüğü de benim.
Evet. Bunlar kukla arkadaşlar. Bunları konuşturacaklar Doğa'yla Melek.
Bu, bu da, bunlar da kukla.
Evet, ikisini de konuşturacağız. Bunlar, bunların hepsi örmeydi arkadaşlar. Ne kaldı başka? Battaniyemiz. Battaniyemizi göstersin anne. Kocaman bir battaniye. Ay bak bak bak. Melek.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi?
Melek.
Yere, yere koyun ben içine gireceğim.
Seni sarma gibi saracağız birazdan tamam mı
Tamam biraz sonra.
Tamam mı?
bununla? Bu da kocaman bir battaniyemiz arkadaşlar. Melek çok beğendi.
Zülafam düşmüş kafana canımı. Ay, canım benim canım canım canım.
Evet, bizim el örme yemeklerimiz bu kadardı. Arkadaşlarına bizi izlediği için teşekkür et bakalım Melekciğim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay. <laughs> Görüşürüz.